Evet. Bir saatlik bir çalışma daha. Bakalım sonuçlar ne durumda?
Yorulduk mu oğlum?
Ağaç kökleri bizi çok yordu.
Bakalım bakalım ya.
Hadi bakalım ya. İnşallah.
Dostum. Ben bir şey gördüm ama.
Ne gibi?
İnşallah doğrudur.
Taş o be. Hangini diyor? Oran çok iyi çıktı yine ya.
Bu olamaz. Dostum.
<laughs>
Değil söylüyorum, dur. Heyecan yaptım, dur lan. Gel. Hadi canım.
Bir dakika, bir dakika. Dur şunu netleştireyim.
Ya.
Altın mı şimdi?
Ya.
Ciddi misin?
Emeklerimizin işte birader boşa çıkmayacağını biliyorum ya. Biliyorum, biliyorum bak biliyorum.
Oo. Vay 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 vay.
Dostum. Gel bakalım. Şimdi ciddi misin ya?
Kır bakalım şunu.
He, kırılır. Yavaş kırılır. Yavaş kır. Şuna bakar mısın dostum?
Altın o zaman. Al bakayım elin ucuna.
Nasıl? Ya be birader.
Vallahi altın. Vay be. Çak.
Ya. Biz bu işi yapacağız birader.
<laughs> Yapacağız, yapacağız. Yapacağız bakalım. <sighs> Şimdi doğru yoldayız o zaman. İleriye doğru devam. Kazma.
Devam, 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 devam.
Devam.
Şaşmadan ileri.
Hadi bakalım. Bir saatlik daha çalışma yapalım. Ondan sonra bir bakalım sonuçlara tekrar. Doğru yolda mıyız? Şu ana kadar doğru yoldayız.